Ben aslında e, sülalecek yaşadığımız e, büyük bir mutluluk hikayesi anlatmak istiyorum size. Buna hikaye de denmez de bir serüven gibi bir şey oldu bizim için. Biz 18 senedir e, annemde kanser tedavisi e, uyguluyoruz annemin üzerinde ve annem e, göğüs kanseriyle başlayan bir müthiş bir e, kanser e, tedavi programına girdi. Emekliliğini yaşayamadı e, işin açıkçası. E, ve daha sonra e, son 3 yılında artık iyice yataklara düşmüştü, e, yatağa bağımlı şekilde e, yaşamayı sürdürüyordu. E, yemeği bile biz kend, biz ağzına e, kendi ellerimizle veriyorduk e, ve hiçbir şekilde ayağa kalkamıyordu yani e, ihtiyaçlarını görmek için bile bize e, ihtiyacı vardı. E, biz... İşte, bantları kullanmaya başladık. B12 ve e, Hands Night Gelo e, bantımızı kullandık. E, bir hafta içerisinde annem e, ayağa kalktı ve kendi işini görmeye başladı. E, i̇kinci hafta artık yemeklerini yapmaya başladı yavaş yavaş. E, sonra üçüncü haftasında e, arkadaş gezmelerine gitti. Yani üç yıl boyunca görmediği arkadaşlarını görmeye başladı. Ve şimdi de dün haberini aldım. Kemoterapi tedavisini görmüş. Kemoterapiden sonra yazlığa gitmiş babamla beraber. <laughs> Bu kadar mutluyuz yani. Ee, geziyor, eğleniyor, gülüyor. Sürekli telefonla görüşüyoruz. Hiç konuşmaya bile derman yoktu ama şimdi artık e, ben ko konuşmaya doyamıyorum diyor kendisi. Ee, ailecek, sülalecek çok mutluyuz. Ee, herkesin de kullanmasını tavsiye ediyorum.